Evet. Bugün arkadaşlar arka bacak kemiklerine başlayacağız. Arka bacak kemikleri ön bacakta da olduğu gibi arka bacağında gövdeye bağlanış şekli var. Gövdeye bağlayan kemere cingulum membri pelvini diyoruz. Burada da yine ön bacakta olduğu gibi 3 kemik var. Fakat bu 3 kemik birleşmiş tek bir kemik şeklini almış. Şurada gördüğümüz gibi kalça kemiği şeklini almış ve os coxa ismini vermişiz. Bu üç kemik simetrik olarak karşı tarafında os coxa'sıyla birleşerek ossa coxarum'u oluşturuyor ve üst dorsal tarafta sakrum tarafından da oluşturulan bir eklemle birlikte arka bacak kemeri dediğimiz cingulum membri pelvini'yi oluşturuyor. Bu şekilde serbest şu hareketli arka bacak kemikleri gövdeye bağlanmış oluyor. Canlıda da arka bacağın hareketinde meydana gelen hareket gövdeye bu şekilde şu kalça kemikleri ve sakrum aracılığıyla iletilmiş oluyor arkadaşlar. Şimdi cingulum membri pelvini dedik. 3 tane kemik oluşturuyor. Bir tanesi bu oluşum yeri de şuradan daha güzel görebiliriz. Şurada femurun başının eklem yaptığı acetabulum dediğimiz sirke tasına benzettikleri için bu ismi vermişler. Acetabulum dediğimiz yapı sayesinde 3 kemiğin gayet oluşumunu görebiliyoruz. Bir tanesi kraniodorsale doğru giden os ili ya da ilye kemiği dediğimiz kemik, böğür kemiği. Bir diğeri buradan kaudale ve biraz da ventrale giden insanda oturulan kemik anlamında oturak kemiği dediğimiz os ischii. Üçüncüsü de ön tarafta, altta ventralde ön tarafta bulunan kemik. O da os pubis, çatı kemiği ya da edep kemiği olarak bilinir. Bu kemikler arkadaşlar demin de söylediğim gibi şu acetabulumda birleşirler. Bunların kaputları acetabulumda birleşip böyle bir eklem çukuru, femurun kaput ossis femorisinin girdiği eklem çukurunu oluştururlar. Şu şekilde kemikleri tam bölümlendirmek için bakın şu kaputu alıp şöyle geriye doğru gittiğimizde işi, mediale gittiğimizde pubis, öne doğru ve yukarıya doğru gittiğimizde de os iliği oluşturuyoruz. Şimdi bunlara teker teker bakalım. Birinci kemiğimiz dedik. Acetabulumdan kraniodorsale giden os ili.
Bu kemiklerin os ilii'nin birinci kısmı ramus dediğimiz şu kısmı ve kaputa doğru uzanan bölümü, yani acetabulumun oluşumuna katılan bölümüdür. Burada asıl dikkatimizi çeken ikinci kısım şurada. Corpus ramus. Ramus da arkadaşlar gördüğünüz gibi bir kanata benziyor. Kanat neydi? Ala. Buna da ala ossis ili diyoruz. Şurada baktığımız gibi bakın hayvanın iskelette gözüküyor. Bir dışarıya doğru bakan, buraya da sağrı dediğimiz bölge olduğu için sağrı kaslarının yerleştiği yüzey var. Şu dış yüzey burada da. Buna facies glutea ismini veriyoruz. Bir de iç tarafa şöyle çevirirsek iç tarafa şu sakrum kemiği kuyruk sokumu ve pelvis boşluğuna baktığı için leğen boşluğuna bu yüzede facies sacropelvina diyoruz. Şurada gluteal yüzde sağrı bölgesine bakın bir çizgilenme görüyoruz. Buraya işte sağrı kasları yapışıyor. O yüzden bu çizgilenme gözüküyor. Yaşlı hayvanlarda daha da belirgin olarak karşımıza çıkıyor. Linea glutea ismini veriyoruz. İç tarafa baktığımız zaman belirgin olarak bakın pürüzsüz musculus iliacus ve psoas kasları vardır. Onların yerleştiği bir yüzey var. Facies iliaca diyoruz. Geriye kalan şu pürüzlü yüzeye, facies sacropelvina'daki pürüzlü yüzeye tuberositas iliaca diyoruz. Çıkıntılı olduğu için, pürüzlü olduğu için. Burada da hafif dikkatinizi çeken şurada sınırlarını çizdiğimiz kulak kepçesine benzeyen bir yüzey var. Facies auricularis diyoruz. Kulak kepçesi auricula. Bu da yine sakrum kemiğimiz vardı. Kuyruk sokumu. Onun aynı buna benzer yüzeyiyle düz olarak eklemleşir ve bu şekilde sakrum ili koksa kemiğiyle eklemleşmiş olur düz olarak. Evet, burada alada bunlar var. Bir de dikkat ederseniz şöyle üçgen şeklinde kemiğimizin bölümleri var. Burada üst tarafta, ön tarafta crista iliaca dediğimiz bir yine çıkıntı kemik pervazımız var. Bunların bittiği yerde crista iliaca'nın bir ventralde bir dorsalde iki çıkıntı var. Bunlara tuber ventralde ve lateralde olana tuber coxa diyoruz. Bu şurada gördüğünüz gibi bakın bu hayvanda tek bir bütün şeklinde karşımıza çıkıyor ama bu hayvanlarda iki ayrı. Tuber coxa'nın önünde canlıda açlık çukurluğu dediğimiz bir çukurluk. Zayıf hayvanlarda ve hayvan aç olduğu zaman görülen bir çukurluk, daha belirgin olarak görülen çukurluğa açlık çukurluğu ya da Latince ismiyle fossa paralumbalis ismini veriyoruz. Tuber coxa'nın önünde. İkincisi mediale yaklaşan çıkıntısı.
Buna da tuber sacrale diyoruz. Zaten bunun hemen içte sakrum bulunduğu için tuber sacrale. Tam Latince ismini söylersek spina iliaca ventralis, alt tarafta olduğu için spina iliaca dorsalis ismini veriyoruz. Şimdi facies sacropelvinal yüzde başka neyimiz var? Şöyle bakın, birleştiği yerden başlayarak aşağıya doğru inen ve karşılıklı da giden bir çizgilenme var. Bu çizgilenmeye kemer tarzında olduğu için linea arcuata ismini veriyoruz. Bunun üzerinde şurada bakın, demin söylemiştik, şuradan gelen kaslar vardı. Iliacus ve psoas minor major dediğimiz. Onun yapıştığı bir kısım var arkadaşlar. Tuberculum mi psoas minoris dediğimiz yapı. Bu çıkıntı daha aşağıya indiğimiz zaman bakın şöyle yumru tarzında bir çıkıntımız var. Buna da eminentia iliopubica ismini veriyoruz. Karşılıklı iki tane, tabi koksa kemiği iki olduğu için bu ikisinin arasında şöyle pecten ossis pubis dediğimiz tarak şeklinde bir yapımız var. Buna da pecten ossis pubis ismini veriyoruz şu yapıya. Buraya rectus abdominis dediğimiz karın kasımız var. Onun tendosu, başlangıç tendosu yapışıyor arkadaşlar. Burada başka bir oluşum yok. Yani os ili'de demin söylediğimiz gibi korpusu ve kaputu acetabulumun oluşumuna katılıyor. Ramusu da bu şekilde kanat şeklinde ala ossis ili olarak karşımıza çıkıyor. Os ili kemiği bu şekilde. İkinci kemiğimiz şöyle pubisle devam edersek.